Kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif. Bugün sizlerle birlikte çok kötü bir haberim var. Cute 1 2 3 4 5 2 hesabım çalındı ve kurtaramadım ve polislerle iletişime bir numara verdi ve yani hacker numarasıymış o ve o şeyi arayacağız ve hani isteyeceğiz falan ve geri alacağım hesabımı. Bir süre MSP'de yokum yani. O yüzden merak etmeyin. Siz de söyleyin lütfen. Yani arkadaşım olanlara söylüyorum. Cute 1 2 3 4 5'e yani kendime. Lütfen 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 söyleyin, geri versin hesabımı. Yoksa çok kötü şeyler olabilir. Ve gerçekten de hapise girebilir. Yemin ederim. Kendim üstüme yemin ediyorum ki gerçekten de görüştüm yani. Bu böyle bir duyuru videosuydu sadece. Bu kadardı. Görüşmek üzere. Belki yani kazanamazsam sileceğim. Yani sileceğim değil, oynamayacağım bir daha. Asla da YouTube'da da videolar olmayacak. Hemen kanalımı da kapatacağım zaten. Öyle olursa. Görüşürüz. Bay bay.